Bu videoyu <clears throat> önceki gün YouTube'da olan videoları izleyerek kalamar yapmaya çalıştık. Ama kalamarın neresinin kullanıldığını tam olarak anlayamadık o çekilmiş olan videolardan. Genelde şu orta bölümü dilimleniyor. Restoranlarda da orası geliyor. Ama bazı restoranlarda da bu ön bölümü de, yani bacaklarının olduğu bölümde geliyordu. Biz de merak ettik. Dedik ki tam video var mı acaba? Hiç denk gelemedik. Oysa bir önümüze çıkan tüm videoları neredeyse izledik. Bunun buraları da, kanatları da kullanılabiliyor uğraşırsanız. Ayıklama videosu da çok başarılı değildi bence. Ben kendim ayıklarken, yani ilk defa ayıklamıştım. Onda da şöyle bir teknik uyguladım. Burada hem çekip hem şey yapamıyorum, gösteremiyorum. Parmağımı şuradan takıyorum, tulum çıkartıyorum. Komple bir kere de kanatlarıyla beraber ayrılıyor. Kanatlarını ayırırken içinde iki tane sinir var. Onları da düzgünce parmağınızı bastırırsanız o da tulumun içinden beraberce geliyor. Kafasını da keserken şuradan, gözünün oradan ayırıyorsunuz. İçinde bir gaga var. O gagayı bastırıp çıkartabiliyorsunuz ve bacaklar da yenebilir hale gelmiş oluyor. Burada şunların içerisinde halkalar var. Bunlar ittirdiğinizde bakın böyle geliyor. İstiyorsanız şu uzun olan iki bacakta var onlar. Onları kesersiniz, hiç uğraşmazsınız. Ama bu bölümü yenebiliyor. Kanatlar da yenebiliyor. Bunları da dilimleyip kullanabilirsiniz. Böyle bir video. Bakalım telefonumda yer kalırsa ayıklanmış halinde göstermeye çalışacağım parça parça. Evet, şimdi bu bahsettiğim bacakları kestim. Sonra gözünün az ilerisinden kollarını ayırdım. İçinden de gaga kısmını ittirerek çıkartmış oldum. Şimdi kalan kısmını ayıklayacağım. Şimdi <clears throat> genelde videolarda bunu ayrı ayırıyorlar falan. Ben de denedim. Bu ayrı çıkıyor. Bu da ayrı gelmeye çalışıyor ama içinde genelde bir şeyler kalıyor. Ben ayıklarken şöyle bir teknik uyguladım. Bunu baş parmağımla bu içerisinde şurada duruyor.
Baş parmağımla böyle cırtlatıyorum bu deriyi. Bunun ağzı çıkıyor o zaman. Sonra kafasını da beraber bunu böyle yavaş yavaş çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Yani tam çevirmiyorum. Tam çevirince kopuyor. Sonrasında ikisini beraber bir hamleyle, büyük bir hamle değil, yavaş yavaş çektiğinizde şu şuna bağlı olarak beraber geliyor. İçinde de bir şey kalmıyor. Bu ayrı bu ayrı koparsa içinde şunun parçaları kalıyor. Organları ya da neyse işte. İçerisinde kaldığı için bir de onlarla ayrıca uğraşıyorsunuz. Onları çıkartmaya çalışıyorsunuz. Şimdi anlattığım tulum çıkartmayı yapacağım. Onu da göstereceğim ama parça parça yapıyorum. Tek başıma olduğum için paylaşacağım inşallah. Bahsettiğim şey buydu. Şimdi iki elimle tutarak yaptım ama sonra baş parmağı sokunca anlatmaya çalıştığım şey şu. Şu deriyi böyle ittirdiğiniz zaman iki elle çalışırken bir elle balığı tutup bir elle deriyi içeriden tulum çıkartma şekli hareket ettirdiğinizde kolayca geliyor. Birazdan tamamını çıkartmış olacağım. Göstereceğim size. Evet. Şimdi mesela biraz daha göstermeye çalışıyorum. Tamamını ayıklamadan. Böyle elinizle şuralara geldiğinizde burada sinirler var. Bakın parmağımın orada sarı görünüyor. Tam ortada şurada. Bu hızlı bir hareket yaptığınızda içinde kalıyor. Yavaş yavaş çekerseniz o şu derinin, şu içerideki beyaz parçanın içerisinden geliyor. O sinir yerken de sizi böyle rahatsız ediyor zaten. Katı yani sert bir parça olarak ağzınıza geliyor. Rahatsız edici olduğu için ben yavaş bir hareketle onu çıkartıyorum. Bakın tulum böyle ayrılabiliyor, görüyor musunuz? Yani bu anlattığım teknikte kanatları ayrı, bunu ayrı değil, tek bir kere de hepsini ayırabiliyorsunuz. Evet, şimdi son kısmını size göstereyim dedim. Komple tulumu çıkarttım. Bütün derisi burada. Hayvanın dışındakiyle beraber kanatları da burada. Anlatmaya çalıştım. Bakın şuydu. Bunu yavaş bir hareketle çekerseniz şu sinir yerken ağzınıza gelmez. Şuradaki arada parmakların arasında kalan bölüm de zar. Onu da yavaş yavaş eğer tulum çıkartırken uğraşırsanız sertlik yapmaz o da yerken. Bunlar ufak ufak detaylar.
Tabii böyle tek elle bakın, görüyor musunuz? Geliyor. Bu. Bahsettiğim buydu. Bizim kedi de bunları çok seviyor. Kalamarları. Yeni keşfettim. Şu anda bu yıkanmalık. Hiçbir şey kalmadı bunda. Yani videoların çoğunda şu kafa kısmı yok zaten. Çoğunda değil. Ben bulamadım. İlk yapacaktık. Arkadaşım dedi ki yeniyor mu acaba? Dedim ben restoranlarda yeniyor. Bunu buradan da ikiye ayırıyorlar. İki parça olarak. Böyle bu da yeniyor. Sadece şu kollar içerisinde sıkıştırdığınızda böyle plastik halkalar geliyor.